Selam arkadaşlar. Aa, bir dakika mikrofonu takayım. Sesim gelmiyormuş. Bir takım arkadaşlar sesimin gelmediğini, benim nereden konuştuğum konusunda herhangi bir fikre sahip olmadıklarını söylemişler. Evet, şimdi duyuyor musunuz arkadaşlar? Umarım duyuyorsunuzdur. Bir kontrol edeyim. Doğru modda mıyız diye. Evet, doğru olması lazım. Sesin de geliyor olması lazım arkadaşlar. O zaman başlayalım. Arkadaşlar bugün aşka bakış açınızı bir gözden geçireceğiz. Eril enerjilerini dinlemesini istiyorum. Dişil enerjiler için de ayrıca çekeceğim arkadaşlar. Çok uzun bir video yapmayı düşünmüyorum açıkçası. Artık birazcık daha kısaltacağım videoları. Çünkü gerçekten çok uzun sürüyor ve ben yoruluyorum. İki tane ya da üç tane şu anda şu anda tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Deste kullanacağız. Böyle güzel şık illüstrasyonları olan bu desteği kullanacağım. Birazcık yakınlaştırdım ki daha rahat göresiniz diye arkadaşlar. Evet. Aşka bakış açımız. Aşk deyince ne düşünüyoruz? Neden böyle düşünüyoruz? Ne yapabiliriz bu konuda? Bakalım. Sizin için aşık olmak neymiş? Aşk neymiş? Dişiller için ayrıca yapacağım arkadaşlar. Ayrı bir video yapacağım. Haberiniz olsun. O yüzden ee, niye sadece eril demeyin arkadaşlar. Eriller de izliyor bizi. Eril enerjiler de izliyor bizi. Bu arada arkadaşlar kanalımda küfür istemiyorum. Terbiyesizlik istemiyorum. Kadınlara hakaret hiç istemiyorum. Asla göz yummam. Asla göz yummam. Saniyesinde engellerim bakın. Burada terbiyesiz hakaretler, düşmanlıklar ve sözler duymak istemiyorum. Bu konuda çok kararlıyım ve kimseye de hakaret ettirmem. Rahatsızsanız burayı terk edin arkadaşlar. Kimseyi burada zorla tutmuyorum. Kimseye zorla abone olun demiyorum. İçinizden geliyorsa abone olun. Gelmiyorsa olmak zorunda değilsiniz. Güle güle. Evet. Yeter ki buraya küfür, işte ne bileyim bir kadına karşı düşmanlıklar, erkeğe karşı düşmanlıklar, saçma sapan e, hikayeler, e, gereksiz e, insanı moralini bozan, düşüren hikayeler istemiyorum arkadaşlar. Saçma sapan olmak zorunda değil. Burada lütfen sağlıklı ve iyi bir enerji biriktirelim arkadaşlar. Buraya geldiğinde insanlar kendini iyi hissetsin istiyorum lütfen. Eril enerjiye göre, şu anda beni eril enerjilerini dinlemesini istiyorum bu arada. Eril enerjiye göre arkadaşlar aşk demek Evet arkadaşlar, affedersiniz, kısa bir ara vermek zorunda kaldım. Bir öksürük dadandı. Eril enerjiler. Sizin tarot açılımınıza baktığımda hmm, kupa beşlisi. Kupa beşlisi bir şeylerden vazgeçmişlik, bir umutsuzluk, bir başarısızlık gibi, böyle duygusal konuda bir başarısızlık, bir karamsarlık, bir vazgeçiş, bir böyle elindekileri bırakıp yenisine bakma gibi bir şey oluyor sizde. Düşünce oluyor olabilir. Ee, aşk konusunda çok fazla e, adaletli olmak ihtiyacında hissediyorsunuz. Bakın arkana kartı çıkmış. Majör arkana kartı çıkmış arkadaşlar. Hani yargılanıyorum gibi mi hissediyorsunuz? Yani bir adaletin yerini bulması gibi hissediyorsunuz. Sanki ya da bu size olması gereken bir şeymiş gibi. Ee, böyle e, sanki suçlusunuz. Aşık olunca suçlusunuz ve yargılanıyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Bu da sizi artık bilmiyorum yani içsel içsel çatışmalara sürüklüyor olabilir. Yani burada Five of Pan, e, Kupa beşlisinin çıkması arkadaşlar. Yani burada hani bir kaçış vardır. Kupa beşlisinde bir bırakıp kaçmak gibi, böyle yenisine bakmak ya da ne bileyim umutsuzca ilerlemek. Elindekini bırakıp umutsuzca yeni kapılara bakmak gibi. Hani bu duygunun nedeni arkadaşlar belki de arkadaşlar bu yargılanma hissiyatı olabilir. Ve yani aşık olunca fazla, çok fazla ikilem yaşıyorsunuz. Öncekileri düşünüyorsunuz, kıyaslama yapıyorsunuz sürekli öncekiyle, işte ne bileyim ya da başka aynı anda başka birileri vardır, o ikisi arasında arada kalmışlık duygusu, ben doğru mu seçtim ya, sanki şu kız daha güzeldi ya, Allah Allah falan. Hani lafın gelişi söylüyorum. Bu tarz böyle ikilemlerde kalıyorsunuz. Ve arkadaşlar aynı zamanda e, güç olarak, güç olarak, eril güç olarak, enerjiniz olarak tavan oluyor. Çünkü burada değnek kralı çıkmış arkadaşlar. Yani cinsel açıdan da ne bileyim duygusal açıdan, açıdan da çok güçlü hissediyorsunuz aşk olunca. Her şeyi yapabileceğinizi hissediyorsunuz. O duygu sizi gerçekten iyi hissettiriyor. Besliyor, bir kral gibi hissettiriyor. Kim olursa olsun karşınızdaki, yani karşılıklı o etkileşim başladığı anda kendinizi çok güçlü hissediyorsunuz arkadaşlar. Ama bir yargıda kalma durumu, bir yargılanma durumu ve ikide kal, ikilik e, durumu çok var e, bu aşık olduğunuzda. Ya ben doğrusunu mu seçtim acaba diye sürekli bir kararsızlık şeyinize hiç gerek yok. Yani gerek yok bence.
E, kupa beşlisi arkadaşlar. Yani burada da işte kafa karışıklıkları yüzünden arkadaşlar bir kaçış, böyle bir yenisine bakma, o yönelimi hep oluyor yani aşık olunca siz. Elinizdekinin kıymetini bilmediğinizi görüyorum burada. Niye? Çünkü kendi kafanızda oluşturduğunuz bir yargı mahkeme durumu var. E, sürekli bir de şey var. Öncekilerle kıyaslama durumu var arkadaşlar. Bu kıyaslama durumu zaten yargıyla alakalı, mahkeme. Kafanızda mahkemedesiniz yani. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım başka neler hissediyor musunuz? Allah Allah. Arkadaşlar yine ikilem çıktı. Bakın sürekli bir ikilemde kalıyorsunuz. Kılıç, yani içsel açıdan, düşüncesel açıdan da ikile, ikilemde kalıyorsunuz. E, maddi açıdan da, yani dünyevi zevkler açısından da ikilemde kalıyorsunuz. O kadar yani ikisi de çıktı ve alt alta çıktı yani. Daha ne diyeyim ben. Değnek kralı gibi hissedip aynı zamanda da arkadaşlar aşk dolu hissediyorsunuz. Yani böyle hani içinizde bir şelale e, akıyormuş gibi, işte ona ne yapabilirim, onu nasıl mutlu edebilirim, e, o beni çok mutlu ediyor, ben de onu mutlu etmek istiyorum gibi düşünceler içinde olabilirsiniz. <clears throat> Kupası çıktı çünkü arkadaşlar. Güçlü hissediyorsunuz. Zaten burada değnek kralı da güçlüdür. Oldukça güçlü hissediyorsunuz. Fakat bu kafanızdaki yargı meselesi var ya, belki de bu egodur. Ego da olabilir arkadaşlar. Egodan kaynaklı da olabilir. Bu kafanızda sürekli e, yargılama durumu, karşınızdaki kişiyi kıyaslama belki başkalarıyla. Bu durum da size güç veriyor. İki tane, yani bunlar aslında iki ayrı şeydir ama üst üste çıktığı için öyle söylüyorum. Gerçekten güçlü hissediyorsunuz. Her konuda güçlü hissediyorsunuz. Yani sizi böyle bir kan e, pompalanıyor. Yeni bir kan e, pompalanıyor sanki hücrelerinize. E, hücrelerinizden işte nasıl anlatsam. Benliğinize yani böyle bir yenilenme, bir güçlenme, bir sağlamlık geliyor arkadaşlar. Ama bu aynı zamanda ego konusunda da geliyor. Ego da bir takım yargılamaya, kafanızdaki yargılamalara sebep oluyor olabilir. İmparatoriçe çıktı arkadaşlar. Ee, Hayatınızdaki kişiyi kalbinizde çok özel bir yere alıyorsunuz. Onu adeta imparatoriçe yapıyorsunuz. Bakın zaten ona aşkla e, gitmek, yani gö- aşk gösterileri yapmak istiyorsunuz. Aynı zamanda da imparatoriçeniz gibi oluyor. Siz imparatorsunuz, güçlü. O da imparatoriçeniz gibi oluyor arkadaşlar. Bu kadar önemli bir yere, konuma ulaşırken arkadaşlar, acaba gerçekten ee, bu, bu kişi ulaşmalı mı böyle bir konuma? Benim kalbimin içerisinde diye de düşünmeden edemiyorsunuz. Arada bir umutsuzluğa çok kapılıyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu şekilde aşık olduğunuzda bunları hissediyorsunuz arkadaşlar. Şimdi e, size tavsiye olarak ne önerebiliriz diye bakalım. Şamanik şifa kartlarımdan bakacağım arkadaşlar. Birazcık daha çekeceğim sizin için. Evet, böyle daha net olacak. Arkadaşlar öncelikle eskiyi, eskiyi bir kenarda bırakıp yepyeni bir sayfa açmanız gerekiyor. Yeni başlangıç, yeni bir başlangıç yapmanız gerekiyor. Yeni birine aşık olduğunuzda yeni bir başlangıç düşüncesiyle ilerlemelisiniz. Yeni bir hayat, yeni bir insan, yeni bir ben olarak düşünmelisiniz. Eskiyi bir kenarda bırakmalısınız. Ölüm kartı çıktı. Yeniden doğuş demektir arkadaşlar. Ee, ne konuda özellikle bu e, bu kafayı bırakmalısınız? Yani bu hani geçmişe takılı kalma e, mevzusunu sınırsız imkanlar, olasılıklar konusunda arkadaşlar bir kenara bırakmalısınız özellikle. Onu söyleyebilirim. Kafa karışıklığınız oluyor, kararsızlıklarınız oluyor demiştim ya arkadaşlar. Olasılıklara odaklanmayıp başkası olsa daha mı iyi olurdu ya da işte doğru mu yapıyorum gibisinden şeylere odaklanmayıp yeni bir başlangıç yapıp arkadaşlar, müke-, e, yeni başlangıç yapıp tertemiz bir e, düşünceyle bu ilişkiye başlamalısınız. Ve e, o şekilde ilerle, devam ettirmelisiniz ilişkinizi arkadaşlar.
E, bu şekilde davranırsanız hem bu sizin seksüel enerjinizi de yükseltmiş olacak. Bir de o çıktı arkadaşlar. Size bir tane daha çekmek istedim. E, seksüel enerjinizi de e, daha verimli şekilde kullanmış olacaksınız. Burada ikilemler, e, birini bırakamama gibi durumlar olduğunda arkadaşlar enerjinizi birçok kişiye paylaştırdığınızda zaten aşık olma olasılığınız da düşer. Bir kişiye bağlanma olasılığınız da düşer. Ama birine gerçekten aşık olmak ve onu hayatınıza almak istiyorsanız arkadaşlar diğer enerji şeylerinizi, kanallarınızı kapatmanız ve tüm enerjinizi bir kişiye kanalize etmeniz lazım. O zaman gerçekten karşı taraftan da aynı şeyi beklemeniz lazım. Bu şekilde enerjiniz çok büyük ve güçlü olacaktır. Seksüel enerjide birbirinize kendinizi bağlan, yani iki kişinin birbirine bağlanması için önemli bir unsur. Enerjiyi doğru şekilde kullanırsanız anlattığım şekilde çok güzel bir aşk yaşıyor olacaksınız. Geçmişe takılmayın. Eskileri bir kenarda bırakın arkadaşlar. Değişiklikler olabilir. Hani her şey olabilir hayatta. Dediğim gibi burada da olasılıkları düşünüyorsunuz. Burada değişiklikler çıktı. E, aşk konusunda ne zaman geleceği konusunda konuşabiliriz. Ne zaman gelecek? En mükemmel zamanda gelecek arkadaşlar. En iyi zamanda gelecek. E, bu kişi e, karşınıza çıkacak. En uygun olduğunuz bir vakitte çıkacaktır. Yani bu sizin elinizde değil. Öyle uygun görülmüştür. O şekilde çıkacaktır arkadaşlar. Değişiklikler aynı zamanda ilişki konusunda hani bir takım değişiklikler olabilir mi diye düşünüyorsanız, hani bir takım korkularınız, değişik şeyleriniz varsa, değişiklikler konusunda endişeleriniz varsa arkadaşlar, o da en iyi zamanda olacaktır. Yani bu şekilde anı yaşayın yani. Geleceğe falan takılmayın. Anı yaşayın. Her şey olacağı zaman oluyor demek istiyor burada arkadaşlar. Evet, yani burada bu ilişkide olgunlaşma, iki tarafında olgunlaşma süreci var arkadaşlar. Olgunlaşacaksınız. Zaman içerisinde daha da her şey rayına oturacak. Ee, aşık olduğunuzda arkadaşlar. İlk aşamada bu tarz kararsızlık olabilir ama zaman içerisinde daha da olgunlaşacak. Daha da rayına girecektir. Ve e, enerjinizi onurlandırın diyor. O onurlandırmak e, konusu çıktı arkadaşlar. Bahsettiğim az önce seksüel enerjide de bahsettiğim konu olabilir. Seksüel enerji birazcık da yaşam enerjisi e, demektir. E, bunu biz sadece e, cinsel aktiviteyle ortaya çıkartmayız. Yaratıcı birçok e, kanalla, e, iş hayatımızdaki gücümüzle, ne bileyim sosyal hayatımızdaki insanlara etkimizle ya da ne bileyim cazibemizle biz bunu sürekli kullanırız zaten arkadaşlar. Aşık olduğunuzda bu enerji size çok e, yüksek ve güzel e, bir oranda, hani iyi hissettiren bir derecede e, gelecektir. Bunu da siz etrafınıza e, yansıtacaksınızdır. Aşk mutluluk enerjisidir. Mutluluk enerjisini en azından geç, geleceği ya da geçmişi düşünmeyerek arkadaşlar, anı yaşayarak e, çok güzel bir şekilde e, kullanabilirsiniz enerjinizi.
Evet, eril erkekler, eril enerjiler, erkek diyorum. Eril enerjiler. Evet, size e, paylaşımımız bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kadınlara lütfen hakaret etmeyelim. Hayatınızdaki kadınlar olabilir. Her şey olabilir. Kadınlar e, sizi yetiştiren insanlar arkadaşlar. Lütfen kadınlara saygısızlık etmeyelim. Sizin ne kadar kalbinizi kırmış olursa olsun. Herkes birbirinin kalbini kırıyor. Bunlar hayatta olası şeyler arkadaşlar. Zorla güzellik olmaz. E, duygusal olarak arkadaşlar kendinizi geliştirmeye çalışın. E, mutlaka sizi sevecek bir insan karşınıza çıkacaktır diye düşünün. Ve gerçekten bunu düşünürseniz ve buna inanırsanız çıkacaktır. Evet, e, eril enerjiler, sevgili eril enerjiler, görüşmek üzere. Hoşça kalın.